Evet, devremiz bu. Öncelikle devre elemanlarından bahsedecek olursak 6 adet led, 6 adet 330 ohmluk direnç, 2 tane 10'ar kilo ohmluk potansiyometre, 2 tane buton ve 20'ye yakın jumper erkek erkek kablomuz kullanılmaktadır. Şimdi şöyle seri port ekranımızı açalım. Potansiyometremizin değerleri şu an ayarlı. Butona basacak olursak soldan 4 tane led yandı. Sağdan 2 tane led yandı. Şöyle kodumuzu da gösterirsek. Şimdi potansiyometremizin bacaklarının ayarlarıyla oynayalım. Şimdi butonumuza basalım. Soldan 2 tane led, sağdan bir tane ledimiz bir kere yanıp söndü. Tekrardan koda dönüş yaptığımızda bir kez daha oynayalım. Şöyle aralarda kalsın. Start butonuna bastığımız zaman soldan 4 tane, 4 kere, sağdan da 2 kere yandı. Şöyle gösterelim. İkinci potansiyometre değeri 331 olduğu için yine farklı bir değer atayalım. Biraz fazla dönsün. Basalım start butonuna. Yansın. Göründüğü gibi devremiz sıkıntısız bir biçimde çalışmaktadır. Devremizin kodları Word dosyası içerisinde bulunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.